Hayat hikayeni anlat.
Boş ver ya. Ama o kadar konuşuyorum.
Evet. Şimdi neredeyiz Uğur? Ha?
Köyümüzün görmüş olduğunuz gibi Bölükçam'ın çeşmesindeyiz. Kulübe var. Kulübeyi Nevzat Yılmaz yaptırdı. Yaptırdı ama her şey çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi kulübeyi dağıttılar, tahtalarını kırdılar. Yazı yazdılar. Yapmayın. Bir daha yapmayın. Yapmayın. Niye yapıyorsunuz? Siz mi para verdiniz yaptırdınız? Yapmayın. Yazık günah, hele şuralara bak ne yapmışlar. Adamlar zahmet veriyorlar. Bunlar kırıyor. Öyle bir şey mi var? Ha kardeşim kırma, niye kırıyorsun? Aa, sen gidersin belki başkası gelir. Sen bu köyden göçmeyeceksin mi? Bir gün gidersin. Ya senin yerine başkası gelirse yapmayın. Niye yapıyorsunuz? Kürü işte görmüş olduğunuz gibi suyu akıyor. Yollarımız neyimiz çok güzel. Yollar bitti. Yollar da yapılacak. Köye parke taşlar gelecek.
Ha.
Ne parkede gelecek.
İyiymiş.
Yapmayın, bir daha yapmayın. Bakın kulübe tahtalar kırılmış. Her yer yazı yazılmış. Her yer kara içinde. Babanızın yeri mi? Babanızın çiftliği mi? O adam yaptı ki siz de güzel kullan, temiz kullan. Bu anlamıyorlar ki. Yazın İstanbulcular, yazın gelirler. Bok edip çıkıp gidiyorlar siktirip. Biz ne edeceğiz? Yapma kardeşim yapma. Niye yapıyorsun? Kışın buradan bir adam gelir, adam el ayağı donmuş. Gelir burada oturur, dulda da durur. Hep tahtalara bak tahtalara. Tahtası yok, bir şey yok. Dulda olayım mı? Hayır. Yapmayın. Bir daha yapmayın. Son. Kapat kapat.